Bunu gördüğün zaman yer değiştiriyor. Bak bunu gördüğün zaman yer
Nereye gitti o şimdi? Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel tatlım. Gel.
Gel, gel, gel.
Gel.
Gel,
Ya ben yakalayamam elimi ama alamam. Gel bebeğim.
Gel, gel.
Gel.
Gel, gel.
Gel
Gel.
Gel. Gel gel. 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 Gel gel. Gel.
Aferin, gel.
Allah nefes Latte. Gel bebeğim. Gel aşkım. Gel.
Sahibi sahibi.
Ben alamam. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Gel güzelim. Gel. Gel. Latte. Bak mama. Latte.
Tamam, sen ne kadar bitirdin?
Gel güzelim. Gel. Ben yakalayabilirim buradan bence. Al kucağına. Al. Al.
Abi tamam tamam.
Al. Ya ya buradan biriniz yakalayın ama lütfen. Gel aşağı. Gel bebeğim.
Yukarı doğru ya.
Tutma.
Gel sen de. Yukarı doğru yollayalım sana. Yakala kuyruğunu.
Gel yakala.
Tut tut tut. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Hayır.
Bırakmıyor. Korkuyor. Al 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 sen bırakmazsan. Çek çek. Çek çek çek. Tamam. Kafasına tut. Aferin. Aferin. Güzel, güzel. Güzel. Güzel.
İndir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun valla.
İndir, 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 indir. Tamam, tamam. İndir.
Tut.
İndir. İndir, az daha indir. İndir. Tamam o.
Ay.
Bunu birinin alması lazım. Tamam, tamam.
Dur, dur ona ver.
Gel, gel.
Hayır, hayır.
Tamam.
Evet abi, abi mutlusun.
Aynen, tamam, tamam. Üç gün önce bürodan kaçmıştı.
Korkma anneciğim sen.
Üç gündür arıyorduk. Sağ olsun belediyedeki arkadaşlar görmüşler. Onlar haber verdiler.
Ne oldu? Sen niye kaçtın?
Yine belediyedeki arkadaşlar yardımcı oldu. İtfaiye geldi.
Ne oldu bebeğim?
Kurtardık çok şükür.
Tamam.
Yaklaşık bir senedir ben de sokaktan almıştım, sahiplenmiştim.
Yavrularımız da oldu.
Yavrularımız oldu, sahiplendirdik.
Benim? Tamam.
Şimdi yeniden bir toparlanacak, çok korktu. Çok çok teşekkür ederiz.
Tamam, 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 tamam.
Yani hakikaten çok büyük özveri gösterdiler.
Tamam, annem,
Ee, sağ olsun belediye çalışanları da aynı şekilde, itfaiye de aynı şekilde. Hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir iş oldu.